Kardeşlerim, Kartal, bugün bir başkasın Kartal. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Evet. Ve mücadele, mücadele, mücadele sonuna geldik. Artık günleri değil, saatleri saymaya başladık. Ve yarın sabah sandıklara gidiyoruz. Ama bu demek değil ki şu anda bu mitingden sonra işimiz bitti. Hayır. Saatleri değerlendireceğiz. Dakikaları değerlendireceğiz. Kartal'ı artık hizmetten uzak bu CHP zihniyetine bırakamayız. Kardeşlerim, 5 yıldır buradalar. 5 yıldır ne yaptılar? Allah aşkına deyin ki Kartal'a CHP şu hizmeti yaptı. Bunlarda ideoloji siyaseti var. Bunlarda millete hizmet diye bir dert yok. Bunlar hakaret ederler. Bunlar yalan söylerler. Bunlar iftira atarlar. Bunların başka bir özelliği yok. Değerli kardeşlerim, işte yapılanlar ortada. Biz büyük şehrimizde, merkezi yönetimle Kartal'a hizmetleri getirdik mi? Artık metro Kartal'a geldi mi? Yüksek hızlı tren buradan geçiyor mu? İnşallah onun da açılışını yapacağız. Toplu konutun konutlarına varıncaya kadar, sahil düzenlemelerine varıncaya kadar, bütün bunlarla beraber altyapı hizmetlerine varıncaya kadar her şeyiyle ak belediyecilik Kartal'a geldi mi? Kardeşlerim, ben Kartal'ın geçmişini şöyle hatırlıyorum. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğum zaman şu Kartal'ın sokaklarında gezemezdik. Çamurdan gezemezdik. Çukurdan gezemezdik. Ve değerli kardeşlerim, o Kartal'ı ele aldık. O Kartal'ın sokaklarında dolaşabilir hale getirdik.
Şimdi soruyorum. O günden bugüne AK Parti iktidarını CHP'ye veren Kartallı kardeşlerim, tabii hepsini değil, tenzih ederim. CHP'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Verdiniz de bizim yaptıklarımızın üzerine onlar ne koydu soruyorum. Hiç. Bütün şu sahile bakın. Biz ne yaptıysak orada kaldı. Bunların yaptığı hiçbir şey yok. Meydanlara bakın. Biz ne yaptıysak orada kaldı. Bunların yaptığı bir şey yok. Kardeşlerim, şimdi duydum ki size tapu vaadinde bulunuyormuş bu belediye başkanı. Öyle mi? Ya sen kimsin ya? Senin bir defa tapu dağıtma hakkın var mı ya? Bunlar daha görevinin bilincinde değil. Tapuyu dağıtacak olan bir makam varsa biziz, biz. Senin böyle bir yetkin yok. Biziz. Söz veriyorum diyor. Ben tapuları dağıtacağım. Ya bunların hayatı yalan. Bunların hayatı takiye. Bunlar ne hukuk tanırlar, ne kural tanırlar. Olmayan hakları kendindeymiş gibi bedava millete verirler. Ne olacak? Başındaki Kılıçdaroğlu atıyor tutuyor. Mazotu bilmem şuraya indireceğim. Buraya indireceğim. Ya sen neyi nereye indiriyorsun? Meclise geleceksin, cari açıktan bahsedeceksin. Öbür taraftan da mazotu 1,5'a indireceksin. Bu senin ülkende mi çıkıyor bu mazot? Dışarıdan ithal ediyorsun. Cari açık denilen şey zaten bu ithalden kaynaklanıyor. Nasıl oluyor da bunu böyle yapıyorsun? Kardeşlerim, bu yalancı, bu talancı, bu takiyeci, bu müfterilere gelin yarın sandıkta güzel bir ders verelim. Ve bakınız, biz size hizmette güç buluyoruz. Biz size inanarak bu yoldayız. Ve yarın bu sandıklardan AK Parti çok güçlü bir şekilde çıkacak. Bunu görüyorum. Dün sesimdeki sıkıntı sebebiyle Konya'ya gidemedim. Ama buna rağmen Konya'da Davutoğlu kardeşim 200 bin kişiye hitap etti. Kayseri'ye gidemedim. Ama Kayseri'de de Taner Yıldız kardeşim 150 bin kişiye hitap etti. Şimdi Konya Kayseri birbiriyle yarışıyor. Ben de diyorum ki Kartal kimle yarışıyor?
Kartal, yarın bizi mahcup etmemeye var mısın? Şimdi birileri dolaşıyor sokaklarda. Kapı kapı. Malum. Haşhaşiler. Ablalar. Kapılarınızı çalıyor. Çaldılar mı sizin kapılarınızı? Ne dediniz? Gereğini söylediniz değil mi? Bizim ablalarımız burada. Bizim ablalarımız rahmetle konuşuyor. Merhametle konuşuyor. Bizim ablalarımız iftira ile değil. Bizim ablalarımız asla gazapla değil. Bizim ablalarımız yalanla değil. Bizim ablalarımız yaptığımız hizmetleri anlatarak konuşuyor. Ama onlar bizlere iftira atıyorlar. Kardeşlerim, sevgili peygamberimizi Miraç'tan indirip kamyonete bindiren ve adı da güya hoca olan kişilerin arkasından mı gideceğiz? Ve bunlar yıllarca bu ülkede dine, diyanete, Kur'an'a, kitaba, her şeye saldıran CHP'ye şu anda oy istiyorlar. Bu ne çelişkidir ya? Bu ne çelişkidir? Bakıyorsunuz kendisine okyanus ötesi diyerek hakaret eden Bahçeli'ye oy istiyorlar. Şimdi SMS'ler geçiyorlar. Hangi ilde kimi destekleyeceğiz? Haberiniz var değil mi? Ama sorarsanız siyasetle alakaları yokmuş. Hangi ilde hangi partiyi destekleyeceğiz? BDP'ye dahi bunlar oy verecek noktaya gelmişler. Bunların hepsi birbiriyle ittifak yapabilirler. Ama AK Parti'nin tek ittifakı vardır. Halk, hak. Başka ittifakımız yok. Bizim ittifakımız bu. Ve kardeşlerim, bu kardeşiniz sizin hizmetkarınız oldu.
Hafıza-i beşer nisyan ile malüldür. İnsanoğlu unutur. 94'te belediye başkanı olduğumda biz CHP'den aldık İstanbul'u. Kartal'ı da onlardan aldık, değil mi? Kardeşlerim, Kartal'da su var mıydı? Kartal'da çöpler dağ gibi miydi? Hava kirliliği var mıydı? Peki Kartal'ı çöpten kim kurtardı? Susuzluktan kim kurtardı? Hava kirliliğinden kim kurtardı? Kardeşlerim, size diyorum ki işte CHP kirliliktir. CHP çöptür. CHP susuzluktur. CHP yolsuzluktur. Hala unutuyor musunuz İSKİ yolsuzluğunu? Kardeşlerim, şurada Kartal'da, Pendik'te, Tuzla'da tankerler geliyordu, su tankerleri. Ah ah, o ufak yavrularımız sokaklarda ellerinde bidonlarla o su tankerlerinin orada kuyruğa giriyordu ve su alıyorlardı. Anneler, hatırlayın o günleri, hatırlayın. Gençler hatırlamaz. Siz onları hatırlatın. Şu anda 2,5 milyon genç ilk defa bu seçimde oy kullanacak. Hatırlatın. Yavrum biz susuzduk. AK Parti geldi, bizi susuzluktan kurtardı. Şu gördüğün mahalleler çöptü. AK Parti geldi, bizi çöplerden kurtardı. Hava kirliliği almış başını gidiyordu. Şu gördüğün doğalgaz yavrum buraya AK Parti ile geldi. E kardeşim, bu söylediklerim eğer yalansa bize oy vermeyin. Bak bu kadar açık konuşuyorum. Bu söylediklerim yalansa bize oy vermeyin. Gidin gene CHP'ye verin. Ama eğer bu anlattıklarım doğruysa o zaman da diyorum ki gelin kaldığımız yerden daha çok yapacak işimiz var diyerek yola devam edelim.
Çünkü Kartal gibi sahil bir ilçemizi çok daha güzel bir noktaya taşıyabiliriz. Çok daha yapacak işlerimiz var. Bakın şurada kum depoları, Kartal Pendik. Sahilde tek kesinti noktamız orası kaldı. Şimdi orası da artık taşınıyor. Ve inşallah çok daha güzel bir noktaya gelecek. Bütün sahil, işte Maltepe. Maltepe sahilde 1.200.000 metrekarelik alan dolduruldu. Artık mitinglerimizi Anadolu yakasında o meydanda yapacağız. Istanbul mitingini kastediyorum ha. İlçe mitingi değil. İnşallah nasıl 2 milyonu Yeni Kapı'ya doldurduysa Istanbul, inşallah 3 milyonu da gelecek Maltepe'ye dolduracak. Bu coşkunuz, bu heyecanınız daim olsun. Kardeşlerim, şimdi abiler, onların da abileri varmış ya. Bizim abiler burada. Diyorum ki şurada fazla bir zaman yok. Bu akşam saat 6'da artık bizim propaganda yasaklarımız başlıyor. Ama ben diyorum ki siz ev ev dolaşmalısınız. Anlatmalısınız. Ve inşallah yarın Kartal'ı AK Parti'ye yeniden kazandırmaya var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Ben Temurhan kardeşimi siyasette ilçe başkanım olarak, şimdi de belediye başkan adayımız olarak ben sizlere emanet ediyorum. Dürüstlüğüyle, doğruluğuyla güveneceğiniz adeta aileden biri olarak size emanet ediyorum. Ve inanıyorum ki o sizin hizmetkarınız olacak. O size efendi olmayacak. Hizmetkarınız olacak. Ve şu anda Kadir Bey'i Maltepe'ye gönderdiğim için diyorum ki Kadir Bey, Temurhan kardeşim ve merkezi yönetim olarak biz el ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. Ve milletvekillerimizle hep birlikte inşallah Kartal'ımızı çok daha iyi noktaya taşıyacağız. Sağ olunuz, var olunuz. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda.
Bize her şey sizi hatırlatıyor. Bize her şey sizi hatırlatıyor. Bize her şey Kartal'ı hatırlatıyor. Bize her şey İstanbul'u hatırlatıyor. Günümüz kutlu olsun. Geleceğimiz hayırlı olsun. Sakın ha sandıklarda çizikli mizikli oy pusulası kullanmıyorsunuz. Sandıklara sahip çıkıyorsunuz. Bu haşhaşilere sandıklarda yolsuzluk yapmalarına fırsat vermiyorsunuz. Tamam. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Evet. Teşekkürler Kartal. Şimdi Maltepe'ye geçiyoruz. Orada büyük bir coşkuyla kalabalıklar başbakanımızı bekliyor. Sizlere göstermiş olduğunuz ilgiden, sevgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve yarın AK Parti mührünü oy pusulalarına basarak sandıklarda, Kartal'da yeniden değişimi başlatıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tüm bayrakları görmek istiyoruz. Haydi Kartal.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan sağlam irade Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkürler.